Bugün bizimkiler TikTok'ta şeye yazmış. Ee, bir tane adam TikTok'ta müthiş bir fikir. Ee, her gün garanti iki maçı yirmi T L yatırsan sene sonunda yirmi milyon oluyor diye. Ben buna en son yapalım dediğimde Arjantin Bolivya'ya yedi sıfır yenilmişti anasını satayım. Frost demiş ki Watchers'a gel bunu yapalım. Watchers ilk maçta patlar lan onu yapsa. Ya abi o seride belli bir yere kadar mantıklı ama şeyden sonra çok korkunç abi. beş binden sonrası korkunç yani. Milli Piyango'nun şans oyunlarında beş yüz altı yüz T L harcadım, hiçbir şey çıkmadı, sikenmiş. Oh no. Çiğ köfte dükkanı aylık bir milyon dolar kazanıyorum. Parayı kripto üzerinden yurt dışına yollasam sıkıntı mı? Para legal. Of çok iyi. Ben ligi dağına en son iki bin on sekiz beş yüz T L sekiz K kazanım yapıp salmıştım. PlayStation dört ve iPhone altı almıştım. Damn. Ben yok ya. Ben bayağı ya ben dedim ya o Bolivya maçı beni bitirdi yani. Ondan sonra bir kere bile daha oynamamış olabilirim. Bir kere bile oynamadım. O zaman da bir T L oynamıştım. O da ayrı bir konu da. Hani Almanya üçüncü ligde Schickenberg takımı hakkında bir bilgim olmadığı için çok şey yapasım gelmiyor. Oynayasım gelmiyor. Ben yüzü beş yüz yapıp gaza gelip beş K kaybettim. <laughs> Bana yazar. Abi abi. Sen sen gazı çekmişsin ama böyle pipetle böyle niye almışsın yani? Benim arkadaşım Facebook'tan kupon almıştı. Çalışmış mıydı? Ben Curry beş üçlük atarı oynadım. Adam üçlük atamadı, ilk maçı oynadı. beş yıl sonra. Ben aldığımda tutmamıştı. Adam bir, hiçbiri tutmamıştı maçların. Oha! Oha! Oğlum bu arada hiçbirini tutmaması da ayrı bir çaba. Ama bak şöyle bir şey var. Sen yanlış anlamışsın. Adam sana tutmayacak kuponu tat, satmış. Sen tersini oynaman lazımdı. Sana yazar. iki bin on dokuzda Puzzle Pirates'te kumar batağına batmıştım. Oğlum Puzzle Pirates'ı benle oynamıştım. Çok zevkli oyundu lan. Az siktir. Bak aklıma geldi. Ulan ne güzel oyundu. Hiç para yatırmadım. Şöyle söyleyeyim, Puzzle Pirates'e para yatırabileceğini şu anda öğrendim. Zaten bunda bir hata olmadığı diye düşünüyorum. Başka birinden bir maç daha aldım. <laughs> O da tutmadı diye düşünüyorum. Ve sen bize yirmi bir k para kaçırdım. Oğlum Türkiye'de herkes kumarbaz oldu ya. Ülkenin ekonomisi sikildikçe kumarbaz sayısı yüzde beş yüz yaptı. Adam kendi dedesinden daha çok diğer dedeyi tanıyor. Arkadaşım bir öğretmen inan kumarda daha fazla para kazanıyor. Abi ben yok. Ben Ben bu arada oynamadım. Yani çok açık ve net söyleyeyim. Böyle şey, şey değil böyle hani ha ha esprisi falan değil. Direkt oynamadım hiç. Bu hani şu anda yeni ünlü olanlardan. Hiç şey yapmadım. Çünkü bir batak yani. Ya bir de kendimi de biliyorum. Ben şeyi de severim. Öyle şans oyunu, carçuz şeyini de kafasında mantalitesini çok severim. Benim için ultra batak olacağını biliyorum. O yüzden hiç sıfır. Hiç yanaşmam. Ben eskiden Interrail'dayken bir Monaco yaptım. Bana yetti abi. Adam olana yeter. Yurt dışı slot oynamanın yok mu? Yok. Slot slot ben benim sevdiğim bir şey değil açıkçası. Ben Amsterdam ha var, bir tane var, bak anlatayım. Amsterdam meydanda kazino var. Girdim, beş euro verdim. Paranın nasıl gittiğini anlamadım. Yok oldu. Böyle tık diye gitti, böyle baktım. Kumar kötü bir şey. Kullanma, yapmayın. Evet, Thanos Snap gibiydi ama onun en kralını Japonya'da yaşadım. Pachinko makinasında anime kızı suratıma bağırırken kaybettiğim yirmi dolar kadar hızlı bir para kaybetmedim. Yani o pachinko makinesinde yani alet bozuk amına koyayım dedim. Yani çünkü anlamadım. Yanımda Ninso oynuyor. Onun yanında Barış diye bir arkadaş var. O da oynuyor. Onlar da bayağı bildiğin bilyelerin yarısı duruyor. Ben nasıl yani şey dedim. Yanlış bir tuşa mı basıyorum dedim. Ya o kadar anlamadım yani bittiğini benim aletin. Ya bir, hani neye basmam gerekiyor çalışmak için? Benim benim alet evet biraz şey. Peki insan eli kola dolar aldım diye video atıyor. Millet yanımda dolma hayvan gibi soğanlı tayfa var açıklanıyor. Nasıl yani, anlamadım. Oğlum tabii ki de savunacaklar. Türkiye'de çünkü bak mesela Türkiye'de patron savunan, patron değil de yani çalışanını abuse eden patronu da savunan var. Çünkü adamın kafasında onu savunmazsa gelecekte o, o olacak ya. Hani ben de elli bin dolar kazanacağım. Ben de e, iş adamı olacağım. En fabrika fabrikam olacak. Alttakini sikeceğim diye düşünüyor ya adam kafasında. Gelecekte ben olacağım, o yüzden savunayım. Kafa bu yani. Mantalite bu. Adamda. O yüzden savunuyor. Yoksa mantıklı geldiği için savunmuyor. O da o olacak. Yani mantalite o mantalite. O yüzden savunuyor adam. Yoksa bir hani elle tutulur bir şey yok ki. Oluyorlar mı peki? Ha bak oluyorlar bak. Bak bak. Bul, bul karayı al nanayı. Oğlum şu an fabrikatör oluyor. Ne fabrikası? Serdar Ortaç gibi olacaksın. <laughs> Asıl Serdar Ortaç gibi değil. Bence bunun en kralı Sergen Yalçın. Yani Sergen ayrı bir seviyede. Sergen kazanıyor, bence o sayılmaz. Yani şöyle söyleyeyim, aynen Sergen Sergen kesinlikle Vegas G P'de vardır yani. Ya evet oğlum, yani kumar videolarında Sergen kesinlikle çıkıyor, çok enteresan. Ve nerede olduğu fark etmez. Birisi mesela Amerika'daki Jonathan abim video çekiyor Atlanta'da bir tane kazinoda, arkadan Sergen yürüyor.
Ya şey gibi, N P C gibi, Watcher gibi. Herhangi bir kazinoyu yirmi dört saat çektiğin zaman Sergen'in videosuna denk geliyorsun. Hangi Sergen? İş adamı. <laughs> İş. Genelde sanki N P C olur mu değil mi? Şeyde oynuyor. Kazinoda oturuyor.